Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Lucy Strange'in ilk romanı ve Türkçe'ye çevrilen tek kitabı olan Bülbül Korusunun Gizemi adlı kitabı inceleyeceğiz. Baş kahramanımız Henry ve ailesi Umut Evi adında bir eve taşınırlar. Yeni bir başlangıç yapmak istemektedirler. Çünkü Henry'nin abisi kısa bir süre önce çıkan yangında ölmüştür. Bu ölümün ardından bir kız kardeşi doğmuştur. Bütün aile sarsılmıştır. Bu ev değişikliğinin herkese iyi geleceği düşünülmüştür. Bu umut evine büyük umutlarla gelmişlerdir. Annesi çok üzgündür ve maalesef ailecek güvendikleri doktor çok kötüdür. Bu doktor insanları akıl hastanesine kapatıp onları denek olarak kullanmak istemektedir. Bu yüzden annesini bütün gün odaya kilitler ve verdiği haplarla uyutur. Bu sırada da babası yurt dışındadır. Baba ve Jane dadı ona çok güvenmektedir. Henry giderek kendini yalnız hissetmektedir. Zaten sevdiği kitap kahramanları dışında arkadaşı yoktur. Bir gün evin etrafını çevreleyen ormanın derinliklerine kadar iner. Söylentilere göre orada bir cadı yaşar. Bu cadı olarak bilinen ama çok iyi kalpli eski bir hemşiredir. Adı da Maud'dur. Maud'a Doktor Hardy'nin maskesini düşürmek için yardım ister. Kabul eder. Ama o sırada Doktor Hardy harekete geçmiştir ve annesini akıl hastanesine yatırmıştır. Henry babasına mektup yazmayı denemiştir tabii ki ama o da dadı engeline takılmıştır. Dadı şimdilik babasını endişelendirmeye gerek olmadığını söylemiştir. Bu sırada doktor güya daha iyi bakılması bahanesiyle kardeşini almıştır. Şimdi akıl hastanesine yatma sırası Henry'e gelmiştir. Bakalım Henry Bayan Maud'un yardımıyla ailesini tekrar toplamayı başarabilecek mi? Annesi tekrar sağlığına kavuşabilecek mi? Lucy Strange'in harika, harika bir romanı okumanızı tavsiye ediyorum. Bol kitaplı günler diliyorum. Hoşçakalın.